Abdurrahim Karakoç'un edebiyatla ilgisini anlattık. Daha ilkokul yıllarındayken dedesinin dedesi de şairmiş. Onu da bilahare öğrenmiş olduk. Dedesi, babası bir aileden gelen, bir tevarüs eden bir yönü var. Köroğlu Destanı'nı, Yunus Emre'yi, Karacaoğlan'ı, özellikle de Dadaloğlu'nu, Seyrani ve Köroğlu'nu çok sevdiğini söylüyor. Aslında bunların terkibi gibidir Abdurrahim Karakoç. Ama hiçbiri değildir, o ayrı bir konu. Çünkü söylem modern ve günümüzün insanına hitap edecek tarzda bir neyi var? Söylemi var. Abdurrahim Karakoç'un az önce ifade ettiğimiz gibi halk şairi midir ya da modern yeni edebiyat alanına mı girer konusundaki pek çok tartışmalar var. Bizim ilk yaptığımız tartışma değildi, o bir istişareydi ama daha sonraki zamanlarda çok yazılar yazıldı. Ama Abdurrahim Karakoç kendisini halk şairi olarak zaten kendisini konumlandırıyor. Biz de zaten yazmış olduğu şiirlerin konuları, dili, biçimi, bunların hepsini düşündüğüm zaman tam bir halk şairi, belki halkın şairi demek daha kapsayıcı olur. Abdurrahim Karakoç'un onlarca şiiri bestelendi, biliyorsunuz büyük bir kısmını bunların. Ünlü sanatçılar tarafından seslendirildi ve bu eserler halk tarafından hep bir ağızdan okundu. Yeri gelmişken Ekrem Çelebi adlı bir müzik insanı tarafından bestelenen ve TRT tarafından o ilk yayınlandığı yıl TRT tarafından yılın türküsü seçilen bir türküyü paylaşmak istiyorum sizlerle.
Can özümden meseleyi çekince, can özümden meseleyi çekince, dil yanmazsa ben yanarım sultanım, dil yanmazsa ben yanarım sultanım. Ak uğruna bir sefere çıkınca, ak uğruna bir sefere çıkınca, yol yanmazsa ben yanarım sultanım, yol yanmazsa ben yanarım Sultanım.
Göz utanır gönül dostu görünce, can tutuşur candan selam verince, bülbül olup bir bahçeye girince, gül yanmazsa ben yanarım sultanım.
Dosta mektup yazma vakti gelince, dosta mektup yazma vakti gelince, yazar postalarım kısmet olunca, yazar postalarım kısmet olunca. Mektubumun mahiyetin bilince, mektubumun mahiyetin bilince, kul yanmazsa ben yanarım sultanım, kul yanmazsa ben yanarım sultanım.
Alev alev ruhta canda bu ateş, bakmakla görünmez bende bu ateş, bırakılsa hangi günde bu ateş, yıl yanmazsa ben yanarım sultanım. Taşımış. Halk şiirini çağın şartları içinde yeniden yorumlayarak kendi içinde derinleştirmiş. İmgeyi amaç olarak değil, bazı şairler gibi amaç olarak değil, araç olarak kullanarak geniş bir kesimin zevk ve algısına sunmuş. Halk şairiyle entelektüel şiir arasındaki köprü kurarak iki şiirin yakınlaşmasını sağlamıştır. Gerçekten daha önceki dönemlerde halk şiirimizle yeni edebiyat, modern şiir arasında makas çok fazlaydı. Çok açıktı. Zevk anlamda da çok açıktı. İşte Abdurrahim Karakoç aslında bu iki zevki, bu iki geleneği birbirine yaklaştırması bakımından bizim için kıymetli, önemli. Bunu neyle yapıyor? Elbette ki modern ve günümüze hitap eden sembollerle, imgelerle ve benzetmelerle sağlıyor bunları. Karakoç mesela bir aşığın psikolojisini anlatırken şöyle diyor. Gönül tezgahında şiir dokudum. İplik iplik nakışında sen varsın. Aşk yolunun kanununu okudum. Madde madde yokuşunda sen varsın. Şimdi burada şiir Gönül tezgahında dokunuyor. Düşünebiliyor musunuz? Gönül tezgahında şiir dokudum diyor. Şimdi bu bir söylem. Hoşumuza gidiyor. Modern bir söylem. Hiçbir halk şairinde böyle bir söylem duymanız mümkün değil. Diyor ki, şiirin her kelimesi iplik iplik nakışa benzetiliyor. Ve aşk kendine mahsus kanunları olan bir yola benzetiliyor. Bu kanunun her maddesinde sen varsın şeklinde dillendiriyor. O çelik testereyle kestiği suları yıkayıp duvara asar. Yolları toplayıp yumak yapar bazı şiirinde. Bulutlardan gömlek diker, yırtık bohçalara umut saklar. Beşinci mevsimle yeni bir dünyanın kapısını aralar. Mesela Gurbet Akşamları adlı şiirinde şu benzetmeler ve şu imge dünyası gerçekten onun değerini ortaya koymaya yeter. Bir garip ölünün mezar taşına konmuş çelenk olur gurbet akşamı. Bir daha tekrar edeyim. Bir garip ölünün mezar taşına konmuş çelenk olur gurbet akşamı. Gurbette akşamın ne kadar zor geçtiğini anlatma adına. Şöyle diyor, içimde at sürer aşk orduları, kanlı bir cenk olur gurbet akşamı. Şeklinde modern, yeni, taze imgeleri var. Yine Abdurrahim Karakoç yaşadığı dönemin sosyal şartlarını imgesel anlatım ve ironik bir tavırla mısralaştırır. İşte Karakoç'u farklı kılan ikinci önemli etken. Bu mizahi üslup Karakoç'u halk şiirinin sultanı şuarası yapmıştır diyebiliriz. Hep modern şiirin, divan şiirinin sultanı şuara olmaz değil mi? Halk şiirinin de sultanı şuarası varsa bu Cumhuriyet döneminde herhalde Abdurrahim Karakoç'tan başkası değildir. Mesela demokrasinin yanlış uygulandığını derisini yüzdük demokrasinin mısrasıyla ifade ediyor. Vatandaşın yoksulluğunu fukaralık bağdaş kurdu hasıra. Ekmek yalın ayak kaçtı dağlara. Ekmek yalın ayak kaçtı dağlara. Fakirliği anlatıyor. Dönemin iyi yönetilmediğini anlatmak için bir gemiye olduk forsa, kaptanımız kara borsa. Sürücüler yolda korsa, bineklerde suç ararız. Sürücüler yolda bırakırsa biz suçu nerede arıyormuşuz? Bineklerde ararız diyor. İnsanların şaşkınlığını doğruyla yanlışı ayırt edemez hale geldiğini, ışık gelen yere sıktık kurşunu ironisiyle ifade ediyor. İnsanlardaki olumsuz değişimi anlatırken saz idik tambur olduk, düz idik kambur olduk, çelikten kalkan iken delindik kalbur olduk.
Mısralarıyla ifade ediyor. Kültürel benlikten uzaklaşıldığını, halaylar canlıydı, türküler sıcak, birisi sürgünde, birisi kaçak. Gözlerimiz kurşun, elimiz bıçak. Severken öldürdük güzellikleri. Mısralarıyla dile getiriyor. Nasıl ki çağdaşı ve hemşerisi Mahsuni Şerif halk şairi ise Abdurrahim Karakoç da kalem halk şairi. Her ikisi de halkın dertlerini halkın diliyle anlatmış. Daha güzel bir Türkiye'nin inşası için mücadele etmişlerdir. Aynı zamanda bu iki şair ömürleri boyunca dost olarak yaşamışlardır. Ve bu dostluklarla ilgili de kısa bir anekdotu paylaşmak isterim. Malum ikisi dosttur, ömürlerinin sonuna kadar birbirlerine olan büyük bir saygıyla saygı beslemişler, bir araya gelmişler, sohbet etmişler ama ikisinin dünya görüşü, siyasi anlayışı farklı. Bu kabul. Şimdi bir dönemde Abdurrahim Karakoç'un oğlu hukuk fakültesini bitiriyor, büyük oğlu. Fakat Adalet Bakanlığı'nda işe girmek istiyor ama siyasi konjonktür ve babanın da Abdurrahim Karakoç olması nedeniyle o dönemde, muhalif bir dönem öyle diyeyim, bir türlü işe alınamıyor, giremiyor. Bir gün Mahsuni ile karşılaşıyorlar ve Mahsuni'ye diyor ki, ya Mahsuni, senin bakanla aran iyi, seni severler, sayarlar. Hani hiç değilse bizim çocuğun hani hakkını yemesinler böyle bir sınavlarda vesaire. Bir ricada bulunur musun diyor, hani bakanla bir görüşür müsün? Abi olur diyor, görüşürüm diyor. Yani bakan beni sever, tamam söylerim. Neyse kalem kağıt çıkarıyor. Diyor ki hadi abi söyle bakayım yeğenimin ismi neydi? Not alayım diyor, kalem eline alıyor. Türk İslam. Şimdi çocuğunun adı Türk İslam Karakoç. Şimdi Mahsun'un ter basıyor, stres basıyor, elindeki kalem artık düşüyor. Abi diyor, hem Türk hem İslam. Ben bunu nasıl söylerim bakana? Çok da candan samimi bir şekilde. Tabii orada bu ortam hem Bahat Abdurrahim Karakoç'un hem oradaki diğerlerin böyle gülümsemelerine sebep oluyor. Böyle gülerek geçiştiriyorlar. Yani bu kadar aralarında muhabbeti olduğunu söylemek isterim.